Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık öğretimden üniversite okumak isteyenler için veya okuyanlar için kanalımızdan açık öğretim bilgilerini paylaşıyoruz. Zamanı geldiğinde buradan her konuda bilgiler paylaşıyoruz. Açık öğretimden üniversite okuyacaksanız açık öğretim sistemini anlattığımız bir de e-kitabımız var. E-kitabımızdan sizlere bahsetmek istiyoruz. Sizler de açık öğretimden üniversite okuyorsanız, okuyacaksanız, ileride okumayı düşünüyorsanız açık öğretim sistemini anlattığımız e-kitabımızı alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle kısaca bir bakalım. Açık öğretimden üniversite okumak istiyorsunuz ancak nereden başlayacaksınız, nasıl kayıt olacaksınız, neler gerekiyor, nasıl okuyacaksınız, nasıl mezun olacaksınız, sınıf mı geçeceksiniz, ders mi geçeceksiniz, sınav mı geçeceksiniz? Aklınıza gelebilecek açık öğretim fakültesi ile ilgili her şeyi kitabımızda yazdık. E-kitabımızı alabilirsiniz arkadaşlar. Mezun olana kadar kitabımızı kullanabilirsiniz. Sistemi kavradığınızda mezuniyetiniz de hızlanır. Yanlış yapmazsınız. Her şeyi zamanında ve doğru yaparsanız, yani açık öğretim sistemini iyi bilirseniz mezuniyetiniz de hızlanır. E-kitabımızı almak için arkadaşlar WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp iletişim numaralarımız videonun altında olacak. WhatsApp'tan bize ulaşarak e-kitabımızı alabilirsiniz arkadaşlar. Kitabımızı anında size göndeririz. Dakikalar içerisinde kitap sizde olur. Sadece yüz yirmi beş T L ücreti var. Şöyle hızlıca kitabımıza bakacak olursak, Açık Öğretim Fakültesi sistemi nedir? Nasıl okunur? Şöyle başlıklarına hızlıca bakalım. Nasıl kayıt olunur? Kimler kayıt olabilir? İlk kayıt işlemi nasıl yapılır? Üniversiteye gitmeniz gerekiyor mu, gerekmiyor mu? İnternetten kayıt yapılıyor mu? Nasıl yapılıyor? Kayıt sistemi nedir? Kayıt olduktan sonra kayıt yenileme işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Ders seçim işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Her konuda arkadaşlar burada detaylı bilgilerden bahsettik. Her sınav için sınav merkezinizi değiştirebiliyorsunuz. Bunları nasıl yapacaksınız? Ders kitaplarına nasıl ulaşacaksınız? Hangi üniversitede okuyorsanız ona göre burada bilgiler paylaştık. Anadolu Üniversitesi, Erzurum Atatürk Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi AUZEF'te okuyorsanız veya Ankara Üniversitesi'nde okuyorsanız her üniversite için burada bilgiler paylaştık. Derslerinizde çalışırken nasıl çalışacaksınız? Hangi ders materyalleri var? Nasıl ulaşacaksınız? Eski sınav sorularına vesaire, deneme sınavlarına, videolara, kitaplarınıza nasıl ulaşacaksınız? Hepsi hakkında arkadaşlar burada bilgiler paylaştık, yazdık. Sınava giderken gerekli evraklar neler, neler götüreceksiniz, sınavlar nasıl yapılıyor, nasıl hesaplanıyor, bunlardan detaylı bahsettik. Yılda kaç defa sınava giriyorsunuz, kaç defa ücret ödüyorsunuz, ücretler ne kadar?
Ders geçme sistemi nedir? Sınavların etki oranları nelerdir? Bunların hepsinden arkadaşlar e-kitabımızda detaylı bahsettik. Yanlışlar doğruları götürüyor mu? Ne kadar net yapmanız gerekiyor? Ders muafiyeti, nasıl muaf olursunuz, nasıl mezun olursunuz, mezuniyet şartları nelerdir? Kitabımızda arkadaşlar aklınıza gelebilecek her şey mevcut. Mezun olduktan sonra neler yapabilirsiniz onu bile yazdık arkadaşlar. Askerlik ertelemesi hakkında bilgiler paylaştık. Sıkça sorulan sorular, terimler, Açıköğretim Fakültesindeki kullanılan terimler neler? Hepsinden bahsettik arkadaşlar. Kitabımız çok güzel oldu. Herkesin alıp okumasını kesinlikle tavsiye ederiz. Bizler yıllardır bu işin içerisindeyiz arkadaşlar. on beş yılı aşkın süredir Açıköğretim Fakültesi sisteminin yıllardır içerisindeyiz. Yani verdiğimiz bilgilerde herhangi bir hata, yanlış kesinlikle olmayacaktır. Kitabımızı güvenle alabilirsiniz arkadaşlar. Hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Kitabımızın ücreti sadece yüz yirmi beş T L. Videonun altındaki iletişim numarasından WhatsApp'tan bize yazarak, bize ulaşarak kitabımızı anında alabilirsiniz. Kitabımız da e-kitap olduğu için hemen kitabı size P D F olarak göndeririz arkadaşlar. Açık öğretimden üniversite okuyacaksanız kesinlikle bu kitabı almanızı, okumanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Videomuzun altındaki WhatsApp iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz.